Sessizce etrafını izleyen bir bebeğin o duyduğu sesleri bir bir anlamlı kelimelere, sonra da cümlelere dönüştürme mucizesine hiç yakından baktınız mı? Bu gerçekten de insanlığın en büyük ve en büyüleyici gizemlerinden biri. Gelin bu konuya biraz daha yakından bakalım ve ilk kelimelerin ardındaki sır perdesini birlikte aralayalım. Evet, bütün meselenin özü aslında bu soruda yatıyor. Bir bebek ait olduğu o karmaşık dilin şifrelerini nasıl oluyor da çözebiliyor? Bu, inanın bana sadece duyduklarını taklit etmekten çok daha fazlasını içeren inanılmaz bir süreç. Şimdi bu büyük gizemi çözebilmek için önce işin alfabesinden başlamamız lazım. Yani her dilin temelini oluşturan o yapı taşlarını, anlamın kodlarını bir anlamamız gerekiyor. Tıpkı bir binanın tuğla tuğla yükselmesi gibi dil de böyle küçük parçaların bir araya gelmesiyle oluşuyor. Gelin şimdi dilin o Lego parçalarına bir bakalım. Her şey A ya da T gibi dildeki en küçük ses birimleri olan fonemlerle başlıyor. Sonra bu sesler birleşiyor ve at gibi anlamlı heceler, yani morfemler ortaya çıkıyor. Kelimeler tamam ama bunları doğru sıraya koymak lazım. İşte buna sentaks diyoruz. Anlamlarının da doğru olması lazım. Bu semantiğin işi. Ve son olarak nerede, ne zaman, kime ne söyleyeceğimizi bilmemizi sağlayan sosyal kurallar var, yani pragmatik. İşte aslında bütün diller temelde bu 5 basit kural üzerine kurulu.
Peki tamam, bu yapı taşları var ama biz bunları kullanmayı nasıl öğreniyoruz? İşte bu soru psikoloji dünyasında resmen ikiye bölen o meşhur tartışmayı başlatıyor. Yani dil yeteneği bize doğuştan mı geliyor yoksa sonradan çevreyle etkileşimle mi öğreniyoruz?
Şimdi tartışmanın bir tarafında B.F. Skinner gibi davranışçılar var. Onlar diyor ki bebekler dünyaya bomboş bir zihinle, yani bir nevi boş bir levha gibi gelir. Dil onlara göre doğuştan gelen bir donanım falan değil, tamamen çevresel etkileşimle, yani yaşayarak öğrenilen bir beceri.
Peki bu nasıl oluyor? Skinner'a göre süreç gayet basit işliyor. Bebek baba gibi rastgele bir ses çıkardığında annesi ya da babası sevgiyle gülümsüyor, onu öpüyor, yani bir nevi ödüllendiriyor. İşte bu olumlu tepki, yani pekiştireç, bebeğin o sesi tekrar etme olasılığını arttırıyor. Diğer anlamsız sesler ise ilgi görmediği için yavaş yavaş kaybolup gidiyor. Yani aile farkında olmadan çocuğa bir dil antrenörlüğü yapıyor aslında.
Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Karşı kampta ise Noam Chomsky gibi dil bilimciler yer alıyor. Onlar bu fikre kökten karşı çıkıyorlar ve diyorlar ki, hayır efendim, insan beyni dili öğrenmek için adeta önceden programlanmıştır. Bu yetenek bize biyolojik bir mirastır.
Chomsky'nin teorisine göre beynimizde dil edinim mekanizması adını verdiği doğuştan gelen özel bir donanım var. Bunu dili çözmemizi sağlayan bir tür cihaz gibi düşünebilirsiniz. İşte bu mekanizma sayesinde ister Japonya'da doğsun, ister Türkiye'de bütün çocuklar dili öğrenirken şaşmaz bir şekilde aynı aşamalardan geçiyor. Tıpkı yürümeyi öğrendiğimiz gibi biyolojik olarak hazır olduğumuzda konuşmayı da tamamen doğal bir süreçle öğreniyoruz.
Yani bu iki devin mücadelesini kısaca özetleyecek olursak, Skinner için çevre her şeydir, bir öğretmendir ve dil tekrar ve ödülle öğrenilir. Chomsky içinse asıl olay bizde zaten var olan biyolojik donanımdır. Çevre ise sadece bu donanımı harekete geçiren bir tetikleyicidir. Peki, bu teorik tartışmaları bir anlığına kenara koyalım ve sahaya inelim. Yani bebeklerin o muhteşem yolculuğuna bakalım. Çünkü hangi teori daha haklı olursa olsun değişmeyen evrensel bir gerçek var. Dünyadaki tüm çocuklar dillerini öğrenirken neredeyse birebir aynı rotayı takip ederler.
Bu yolculuk ilk bir yıl içinde o tatlı agulama sesleriyle başlıyor. Hani o anlamsız gibi gelen sesler. Sonra bir yaş civarı o büyülü an geliyor ve ilk kelimeler dökülüyor. Tek sözcük evresi. 1,5 yaşına geldiklerinde ise bu tek kelimeler birleşiyor, anne git gibi telegrafik konuşma başlıyor. Ve nihayet 2 yaşından sonra o sihirli an geliyor ve gramer kurallarının da yavaş yavaş işin içine girdiği cümleler kurulmaya başlanıyor.
İşte bu tek sözcük evresinde acayip sihirli bir şey yaşanıyor. Morgem. Düşünün, çocuk sadece su diyor ama o kısacık kelime aslında anne su istiyorum demek olabilir ya da eyvah su döküldü demek olabilir. Hatta bak orada su var anlamına bile gelebilir. Yani anladıkları söylediklerinden kat kat daha fazla. Ve yine bu dönemde çocukların yaptığı öyle tatlı hatalar var ki aslında ne kadar zeki olduklarını gösteriyor. Mesela aşırı kurallaştırma diye bir şey var, bir çocuğun berberci demesi gibi. Bu bir hata değil, tam tersi. Çocuk oradaki C ekinin bir kural olduğunu çözmüş ve bunu mantıksal olarak her yere uygulamaya çalışıyor. Bu o minicik beynin nasıl da harıl harıl çalıştığının kanıtı resmen.
Tabii ki bu yolculuk her çocuk için aynı hızda ilerlemiyor. Hepimiz çevremizde görmüşüzdür. Bazı çocuklar daha erken konuşur, bazıları daha geç. Peki neden? Bu süreci hızlandıran ya da yavaşlatan faktörler, yani o destekleyici ve engelleyici güçler neler?
Mesela araştırmalar gösteriyor ki kız çocukları genellikle bu konuda biraz daha hızlı olabiliyor. Ya da aile yapısı. Tek çocuklar bütün ilgi üzerlerinde olduğu için daha erken konuşabilirken ikizlerin kendi aralarında geliştirdikleri, sadece kendilerinin anladığı özel bir dil olabiliyor. Bu da normal dil gelişimini bazen biraz geciktirebiliyor. Tabii ki çocuğun genel sağlığı, ailenin sosyoekonomik durumu, hatta evde iki dil konuşulup konuşulmaması gibi pek çok faktör de bu süreci etkiliyor. Peki, tüm bunları öğrendik. Şimdi en önemli soruya geliyoruz. Biz ne yapabiliriz? Bu muhteşem hikayede bizim rolümüz ne? Bir çocuğun dil gelişimine en doğru şekilde nasıl destek olabiliriz? Gelin, yaşa uygun bazı pratik ipuçlarına bakalım.
Her şeyin temeli o kritik ilk yılda atılıyor. Ve buradaki kural çok basit, sürekli diyalog halinde olun. Bebeğinizin çıkardığı o agu sesleri var ya, onlar aslında size bir merhaba, seninle konuşmak istiyorum deme şekli. Sakın yanıtsız bırakmayın, onun seslerini taklit edin. Ve çok önemli bir nokta, lütfen bebekçe konuşmaktan kaçının. Onun yerine normal, basit ve net cümleler kurun. Jestlerinizle, mimiklerinizle de bu iletişimi zenginleştirmeyi unutmayın. Gelelim 1-3 yaş arasına. Artık çocuğun dünyası genişliyor. Bizim de dil oyunlarımızı bir üst seviyeye taşımamız lazım. Ne istersin gibi genel bir soru yerine elma mı istersin yoksa muz mu diye seçenek sunmak ona sadece yeni kelimeler öğretmez, aynı zamanda seçim yapma gücünü de hissettirir. Ona dün ve yarından bahsetmek zihninde zaman algısını oluşturmaya başlamaktır. Ya da topu kutunun içine koy gibi basit komutlarla oynanan oyunlar soyut kelimeleri somut eylemlere dönüştürmenin en harika yoludur.
Ve geldik 4-5 yaşa. Yani dilin artık bir sanat haline gelmeye başladığı o ustalık dönemine. Burada artık hedefimiz sadece konuşmak değil, doğru ve güzel konuşmak. Yani onu ver devri bitti, kırmızı kalemi uzatabilir misin gibi tam ve kurallı cümleler kurmak çok önemli. Ve tabii ki o meşhur, bitmek bilmeyen neden soruları. Sakın yorulmayın. O sorular aslında beynin spor salonu. Sizin vereceğiniz her sabırlı ve eksiksiz cevap o beyindeki bir kası daha güçlendiriyor.
Sonuç olarak şunu asla unutmamak lazım. Dil dediğimiz şey sadece kelimelerden ibaret bir araç değil. Aslında o, bizim düşüncelerimizi şekillendiren, dünyayı algılamamızı sağlayan, yani bizi biz yapan zihinsel işletim sistemimizin ta kendisi. Bu analizden çıkaracağımız en önemli ders belki de şu. Söylediğiniz her kelime, anlattığınız her masal, sorduğunuz her soru aslında bir çocuğun zihnine açılan yepyeni bir pencere. Peki siz, çevrenizdeki bir çocuğun dünyasını daha da zenginleştirmek için bugün hangi adım atacaksınız?